Ablam bir sonraki otobüs iki dakika sonra geliyor. Biraz sabredin kurban olayım ya. Hınca hınç doldurdunuz sürekli çorap kokuyor otobüsünü.
İşim var, sana mı soracağım pislik? Müşteriyim ben, kadınım.
Kadınsın da ağzıma mı sıçacaksın abla ya? Allah Allah bir tamam haydi bir. Dolu kardeşim dolu, kavimler koçu gibi arabanın içi dolu ya. O ne lan? Hayır amına koy.
Abi vallahi basur hastasıyım, kanamam var. Sen böyle yapınca beni de araya sıkıştıramam mı diye. Ben de böyle yaptıydım. Beni de araya sıkıştıramam mı? Basur hastasıyım, kanamam var.
Gel lan o hastalık bende de var, gel sıkış lan. Gel sıkış. Sıkıştınız mı kardeşim?
Sikiştik baba, sikiştik.
Abaho!